Selam arkadaşlar, nasılsınız? Ben de çok iyiyim. Bugün EBEGÜMECİ hakkında bir video çekeyim dedim. Son günlerde bir EBEGÜMECİ şarkısı meşhur oldu. Her tarafta dolaşıyor. Herkesin ağzında bir ebegümecidir gidiyor. Sözleri de şöyle, bakın okuyorum. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci, gümbüdü gümbam gümbüdü gümbam ebegümeci. Arkadaşlar bu türkü Kütahya yöresinin türküsüymüş. Kütahya Tavşanlı'da ilk çıkmış bu türkü. Halkın ağzında dolana dolana bugüne kadar gelmiş. Anonimmiş, kimin yazdığı söylediği bilinmiyor. Müziksever bir grup tarafından çıktığı ve halk tarafından sevilip söylendiği yazılıyor kaynaklarda, baktım ben. Çok güzel işte, sözleri, nakaratları güzel bir türkü. Ben de söyleyeyim eksik kalmayayım dedim. Ege şivesi de içeriyor ya içinde. Biz kıyı Ege'de oturuyoruz. Bu türkü Kütahya yöresinin, daha iç Ege. Ama biz de sarımsağı samsak diyoruz. İşte o havanın sesini yapmışlar şarkıda. Gümbüdü gümbam, gümbüdü gümbam diye. Havanla sarımsak dövülüyor ya, tuz koyuyorsun filan. Komik böyle güzel bir sözleri var işte. EBEGÜMECİ bizim Ege bölgesinde yetişir. Bol bol çıkan bir ot, bir bitki. Yeşillik alanlarda hep çıkar kendiliğinden. Pazarlarda demet demet satılır. Yemeği yapılır ebegümecinin buralarda. Soğanla kavrulur. İçine kuru biber, acı biber filan koyulur. Yoğurtla birlikte yenir, güzel olur. Bazı yörelerde farklı yemekleri olabiliyor. Görüyorum ben kaynaklarda, orada burada. Bulgurlu yemeğini yapıyorlar. Değişik yapanlar da var. Biz burada sade kavurma şeklinde yapıyoruz. Başka ne diyeceğim? Bu EBEGÜMECİ şarkısını bir de ben söyleyeyim bakalım güzel olacak mı? Sözleri biraz değişik. Şuraya yazmıştım unutmamak için. Ha, bir de ebegümeci bitkisinin şifalı özelliği de var ayrıca, onu söylemeyi unuttum. EBEGÜMECİ müsilaj diye bir madde içeriyormuş arkadaşlar. O yüzden üşütmesi olanlarda, öksürüğü olanlarda suyla kaynatıp çayı yapılırsa boğazları, bronşları yumuşatıyormuş. Öksürüğe iyi geliyormuş. Bir de müsilaj maddesinden dolayı kabızlığı iyi geliyormuş ebegümeci. Ayrıca mide için, hazımsızlık için de güzel bir bitkimiz.
İlkbaharda şöyle lila rengine çalan bir çiçekleri oluyor. Mavimsi gibi çiçekleri oluyor. İlkbaharda açıyor. Şimdi şarkımıza geçelim. Langıdı lang lang, langıdı lang lang, samsak döveci. Gümbüdü gümbam, gümbüdü gümbam, ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci. Ebe gümecini toplayalım, lazım olur saklayalım. Lazım olur saklayalım. Ardımıza bile bakmayalım. Langıdı lang lang, langıdı lang lang, samsak döveci. Gümbüdü gümbam, gümbam gümbam, ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci. Langıdı lang lang, langıdı lang lang, samsak döveci. Gümbüdü gümbam, gümbam gümbam, ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci. Ebe gümecini pişirdim, yedim yedim karnımı şişirdim. Yedim yedim karnımı şişirdim. Komşuları başıma üşürdüm. Langıdı lang lang, langıdı lang lang, samsak döveci. Gümbüdü gümbam, gümbüdü gümbam, ebe gümeci. Langıdı lang lang, langıdı lang lang, samsak döveci. Gümbüdü gümbam, gümbüdü gümbam, ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci. Langıdı lang lang, langıdı lang lang, samsak döveci. Gümbüdü gümbam, gümbüdü gümbam, ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci. Langıdı lang lang, langıdı lang lang, samsak döveci. Gümbüdü gümbam, gümbüdü gümbam, ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci. Hoşça kalın.